Annesine gidiyor. Belki bir annesinin bir derdi var, bir şey söyleyecek. Oğlum bir sıkıntım var, gel bir sohbet edelim diyecek.
Beraber çözeriz.
Hayır.
Beraber gidelim, beraber çözeriz.
Hayır, ne münasebet canım yani ana oğul arasındaki her şeyi gelin bilir mi? Bil- bilebilir mi? Var mı böyle bir şey? Sizin aranızdaki her şeyi e, anacığımın bilmediğine göre değil mi? Bilmez çünkü her ev ev üstüne olma hani bir ev var bir başka bir ev var.
Beni de götürsün o zaman, ben onlara müsaade ederim. Diğer, diğer odaya geçerim.
Seninle ilgili konuşacaklar belki.
Fark etmez. Ben yine de yarım saat müsaade ederim ama geçerim yanlarına.
Samet peki bunun için senden müsaade alır mı?
<laughs> Yok, gidebilir miyim kısmına girmiyor. Ben anneme gidiyorum, bir iki saat gelirim diyor da ben de diyorum ki hayır olamaz, eve geleceksin, beraber gideriz.
Güzel. O ne yapıyor?
Geliyor eve.
Sametçim sana geçmiş olsun.
Olsun. Geçmez geçmez.
Demek alışveriş konusunda senden daha şey, demek ki bakımlı.
Bakımlı çok.
Güzel bir şey bu.
Benden de bakımlı. Full maske yapıyor. Yani aldığım fondötene varana kadar onun ten rengine göre alıyorsun.
Anlamadım.
Fondöteni diyorum. <laughs> Fondöten.
Ee,
Fondöten alıyoruz. Diyor ki aşkım diyor onun rengi açık. Ben biraz daha koyusunu seviyorum. Bari iki tane almayalım. Al bir tane ama benim ten, rengi, ten rengime göre al diyor.
Bununla olmuyor İlker Bey. Bir dahakine beraber gidelim.
Şimdi Allah'a da var.
ne var, ne o?
Bakımlı, ne yapalım yani?
Bakımlı değil mi?
Evet, ne yapayım?
Yani şey paspal, işte e, tıraşsız efendim olması mı daha iyi yoksa fondötenini yapmış, allığını sürmüş,
<laughs> Maskeleri.
Rimelini çekmiş değil mi?
maskesi gözüne kalemi hangisi daha iyi ya? Peki arabayı ne yapacaksınız?
Arabayı ne yapacağım? Hayallerim var. Bu arabayla ilgili hayallerim var.
İlk yapacağınız şey ne?
İlk yapacağım şey direkt Tokat'a annemi babamı görmeye gideceğim.
Başarılar diliyorum.
<laughs> İnşallah.
İnşallah siz kazanırsınız, ben sizi tutuyorum.
Bravo!